Bir amaca doğru gitmeye kesin olarak bilinçaltınızda karar verdiğinizde, komut ve kayıt oraya girdiğinde bilinçaltı ilgili kişileri, konuları mıknatıs gibi hayatınıza çekecektir. Çünkü bilinçaltı komut almayı sever. Onayladığımız, bilinçaltımızda onayladığımız her şeyin gerçeğe dönüşeceğini unutmayın. Yani bilinç seviyesi değil, bilinçaltında onayladığınız şeyler size hayatınızda sunulacak. İyi bir ilişki, iyi bir evlilik, bir hedef, bir kariyer, bir yükseliş gibi olabilir. Tüm cevaplar ruhsal hafızamızda ve bilinçaltımızda var. O yüzden dışarıda güç aramak veya bilgi aramak, cevap aramak durumunda asla değiliz. O yüzden bir hedefe doğru yola çıkarken içsel güç, içe dönme çok önemli. Korku ve endişelerin tamamı blokajları, fakat hepsi de dönüştürülebilir. Kendinle ilişkin nasılsa diğer insanlarla olan ilişkin de öyle olacağı için kendine kötü davranıyorsan hedeflerle ilgili çıktığın yolda seni anlamayan veya kötü davranmak isteyen veya hayalini küçümseyen kişiler hayatına gelebilir. O noktada dönüp kendi içine bakacaksın. Ben neye inanmıyorum veya neyi tam olarak onaylamadım. Hayatını senden başka kimse yönetmiyor olmalı. Hedefte yola çıkarken ve hayatına sahip çıkmalısın. Kendini ancak tanırsan dönüştürebilirsin. Bunlar basit cümleler gibi görülebilir fakat toplumda çoğu insan kendisini tanımadan aslında yaşıyor ve kendisinden gerçekte kaçıyor. Özellikle de korkularından, hayallerinden ve geçmişteki bazı sırlarından. Sen dünyanı ve hedefini nasıl görmek istiyorsan aslında o öyledir ve o kadardır. Eğer olayın içine fayda katarsan bütün herkes ve kendin için olayın enerjisi hızlanacak ve güzelleşecektir. Tüm ilahi anlaşmalar tam ve nettir. Hedefini doğru hedef olduğunu bir şekilde sezgilerinde biliyor ve algılıyor olacaksın. Ve ihtiyacın olan her şey bilinçaltı tarafından çekilerek sana sunulacak. Geçmişi yaşam dersini alarak bırakacaksın. Çünkü yaşam dersi alınmadıysa o yaşam dersinin eksikliğiyle ilgili bir tökezleme hedefte yol alırken çıkabilir. En değerli olanın sen olduğuna inanacaksın. Çünkü sen iyiysen ailene iyilik verebilir, topluma, dünyaya iyilik verebilirsin. Bu bir bencillik değil. Önce ben demek en doğru yoldur. Kaybetmek diye bir şey yok. Geçici olarak şu anda bir sorun çıktı deyip hiç vazgeçmeden tekrar kalkıp yoluna devam edeceksin. Dersi al ve yoluna devam et. Bir şeyle aynı frekanstaysan onu hayatına çekebilirsin. O yüzden dilemiş olduğun veya hedef koymuş olduğun şeyle aynı frekansta mısın? Buna bakman gerekiyor. Çünkü senden yansıyan her şey sana geri sunulacak.